Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Abdurrahman Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kaseme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kasmen fekultu ya Resulallah a'ti fulanen fe innehu mu'min. Fekâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ev muslim. فقلت يا رسول الله أعطي فلانا فإنه مؤمن. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أو مسلم. فقلت يا رسول الله أعطي فلانا فإنه مؤمن. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أو مسلم. ثم قال إني لأعطي الرجل وغيره وغيره أحب إلي منه مخافة أن يكب أن يكبه الله في النار. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir paylaştırma yaptı. Ben kendilerine ey Allah'ın elçisi falana verir misin? O mümindir dedim. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam veya Müslümandır buyurdular. İkinci kez kendilerine ey Allah'ın elçisi falana verir misiniz? O mümindir dedim. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselam veya Müslümandır buyurdu. Üçüncü kez tekrar ben falana verir misin? O mümindir dedim. Efendimiz Aleyhisselam veya Müslümandır buyurdular. Daha sonra şöyle buyurdu. Ben bir adama başkası benim için ondan daha sevimliyken mutlaka Allah'ın onun yüzü koyun ateşe atması korkusuyla veririm buyurdu Aleyhisselam. Efendimiz Aleyhisselam'dan benzer bir hadis nakledilmiş. Senedinde Zühri şöyle demiştir. Bizim görüşümüze göre İslam sözdür, iman ise eylemdir cümlesini eklemiştir. فَنَرَى اَنَّ الْاِسْلَامَ الْكَلِمَ وَاَنَّ الْاِيمَانَ الْعَمَلِ. Yani bu adam sözüyle Müslüman olduğunu söyledi ama halen amel olarak İslami amelleri, uygulamaları yapmadı demek istemiştir. Yine Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Men tasabbaha bi seb'i temaratin temarati acvetin lem yedurrahu zâlikel yevme semmun ve lâ sihrun. Bir kimse sabahleyin yedi adet acve hurması yerse o gün ona ne zehir ne de sihir zarar verir. Sa'd bin Ebi Vakkas'a Said bin Müseyyep diyor ki bana diyor Sa'd bin Ebi Vakkas'tan bu hadis ulaştı. Sonra Sa'd ile karşılaştım ve kendisine bu hadisi sordum. Bana Efendimiz Aleyhisselam'ın Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya şöyle dediğini aktardı. Kâle li Ali ibn Ebi Talib'in ama tarda en tekûne minni bi menzileti Harûne min Musa.
Efendimiz Aleyhisselam benim katımda sen Musa Aleyhisselam katında Harun'un olduğu gibi olmaya razı olmaz mısın? Bu hadisi aynı zamanda Buhari, Müslüm rivayet ediyor. Farklı bir rivayetinde ancak benden sonra peygamber yoktur. Bu Tebük Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gideceğinde ya Resulallah beni yaşlılarla, hastalarla, kadınlarla bırakıyorsun dediğinde Efendimiz Aleyhisselam kendisine böyle demiştir. Ya da başka bir seferinde yani Medine'de Efendimiz Aleyhisselam kendi yerine vali olarak bırakmıştır. Ya da halife olarak bırakmıştır. Ömer bin Hattab radıyallahu anh'unun Sa'd bin Ebu Vakkas'a şöyle dediğini işittim demiştir. Cabir bin Semure es-Suvai, Allah'a yemin ederim ki Kufe halkı seni her konuda şikayet etti. Hatta senin onlara namazı güzel kıldırmadığını ileri sürdüler. Bunu işiten Sa'd şöyle dedi. Dikkatinizi çekerim. Yemin ederim ki ben onların öğle ve ikindi namazlarını Peygamber Efendimizin kıldırdığından daha kısa kıldırmadım. İlk iki rekatta uzatıyor, son iki rekatta kısa tutuyorum. Cabir dedi ki Hazreti Ömer radıyallahu anhu senin hakkındaki kanaatimiz de bu yöndeydi. Senin hakkındaki kanaatimiz de bu yöndeydi dediğini işittim. Yine Abdülmelik bin Umeyr, Cabir bin Semure'den benzeri metnini, fakat burada bir ayrıntılar var. Ancak Cabir şöyle demiştir. Ennehu zâlike zan illa ennehu kâle zâlike zannu bike ya Eba İshak. Zâde fîhî Sufyan فأمر به عمر أن يوقف للناس فجعل لا يمر على قبيلة إلا أثنوا خيرا حتى مر بمجلس لبني عبس فانبرى شقي منهم يكنى أبا سعدة فقال أنا أعلمه لا يعدل في الرعية ولا يخرج في السرية ولا يقسم بالسوية. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şöyle dediğini işittim. Ebu İshak, Ebu İshak Sa'd bin Ebu Vakkas'ın künyesi, zaten biz de senin öyle yaptığını düşünüyoruz. Bu rivayette Sufyan şunu ekledi. Hazreti Ömer Sa'd radıyallahu anhu'ya insanlara kendisinin geleceğini haber vermesini emretti. Hangi topluluğa uğradıysa Sa'd'ı iyilikle övdüler. Beni Abs'ın bir meclisine geldiğinde aralarında kendisine Ebu Sa'de denilen şakî bir adam Sa'd bin Ebu Vakkas hakkında olumsuz görüş belirterek ben onu bilirim. Sorumluluğu altındakilere adil davranmaz. Askeri birliğin arasında sefere çıkmaz. Elde edilen ganimeti eşit dağıtmaz dedi. Bunun üzerine Sa'd da şöyle dedi.
Fekale Sa'd ama vallahi لأدعون بثلاث اللهم إن كان كذابا فأطل عمره وأكثر ولده وابتليه بالفقر وافتنه. قال عبد الملك بن عمير فأنا رأيته بعد شيخا كبيرا يغمز الجواري في الطرق فيقال له في ذلك فيقول شيخ كبير فقير مفتون أصابته دعوة الرجل الصالح سعد لا تكون فتنة إلا وثب فيها. Sa'd dedi ki bana bakın dedi. Allah'a yemin ederim ki bu kimse hakkında üç tane bedduada bulunacağım. Allah'ım bu adam ya, bu adam yalancıysa ömrünü uzat, çocuklarını çoğalt, kendisini yoksullukla imtihan et ve onu fitneye düşür dedi. Abdülmelik bin Ömeyr dedi ki ben onu daha sonra yollarda cariyelere elle sarkıntılık yapan ihtiyar bir adam olarak gördüm. Kendisine yaşından başından utan, sana yakışıyor mu bu davranış denildiğinde iyi insan Salih, Sa'd'ın bedduasına uğrayan yaşlı, fakir ve fitneye düşmüş bir kimseyim. Bir fitne olduğunda mutlaka bulunduğu yere yayılır, yani bana ulaşır dedi. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbe tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.